Bugün 5 Temmuz 2021. Türkiye İstatistik Kurumu her ay yaptığı gibi aylık ve yıllık enflasyon rakamlarını açıkladı. Tahmin ettiğimiz gibi yüksek rakamlar. Üstelik TÜİK'in açıkladığı rakamlar kamuoyunda artık pek de güven uyandırmayan rakamlar. Ne diyor TÜİK? 2021 Haziran sonu itibariyle yıllık tüketici fiyatları endeksi %17,53, üretici fiyatları da %42,89 arttı diyor. Son iki yılın zirve rakamları. Bu bir tarafa. Asıl önemli olan üretici fiyatlarıyla tüketici fiyatları arasındaki farkın bu kadar artmış olmasıdır. Bu ne anlama geliyor? Üreticiler şu anda üretmekte oldukları her türlü mal ve hizmet için harcadıkları para, maliyet girdileri o kadar yükselmiş ki üretici fiyatları tüketici fiyatları arasındaki makas bu denli açılmış durumda. Yani önümüzdeki aydan itibaren tüketicilere ulaşan her türlü mal ve hizmetlerin fiyatlarında yüksek astronomik rakamlar göreceğiz. Bu tüketici için kötü bir yaz ve arkasından da maalesef oldukça karanlık bir sonbahara işaret ediyor.